Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe Millet Sergi Salonu'nda on altıncı Büyükelçiler Konferansı'nda konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Beştepe'de düzenlenen on altıncı Büyükelçiler Konferansı'nda yaptığı konuşmada, on beş Temmuz darbe girişiminin faili olan FETÖ ile mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladı.
Bir diğer husus terör örgütleri ve organize suç çeteleriyle mücadeledir. on beş Temmuz darbe girişiminin faili FETÖ'nün yurt dışındaki uzantılarıyla mücadeleyi aynı kararlılıkla devam ettirmeliyiz. Türkiye düşmanlarının maşasına dönüşen bu ihanet şebekesinin ülkemiz ve demokrasimiz açısından tekrar bir tehdit oluşturmasına izin veremeyiz. Türkiye Maarif Vakfı'nın desteklenmesi bu noktada elimizi güçlendirecektir.
Erdoğan, özellikle örgütün yurt dışındaki uzantılarına karşı mücadelenin aynı azim ve kararlılıkla devam etmesi gerektiğini belirtti. Türkiye düşmanlarının maşası haline gelen bu ihanet şebekesinin, ülkemiz ve demokrasimiz açısından yeniden bir tehdit oluşturmasına asla izin vermeyeceklerini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasının devamında şu ifadelerde bulundu.
Biliyorsunuz gelecek sene COP otuz bir zirvesine Antalya'da ev sahipliği yapacağız. NATO Liderler Zirvesi ile on üçüncü Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi de Türkiye'de gerçekleştirilecek. İnşallah bu zirveleri sizlerin de katkısı, desteği, gayretiyle Türkiye'ye ve Türk milletine yakışır şekilde icra edeceğiz. iki bin yirmi beş senesi içinde yirmi dört yurt dışı seyahatimiz oldu. Devlet ve hükümet başkanı düzeyinde doksan bir lideri ülkemizde ağırladık. Görüşme ve kabul olarak iki yüz yetmiş temas gerçekleştirdik. Yine devlet ve hükümet başkanlarıyla yüz yetmiş altı telefon görüşmesi yaptık. Yani aşkla koşan yorulmaz şiarıyla milletimize karşı vazifemizi yerine getirmek için çok yoğun bir mesai içinde olduk. Rabbim ömür ve sağlık verdikçe tempomuzu asla düşürmeyeceğiz. Karamsarlığa kapılmadan, yılmadan, yorulmadan, duraksamadan inşallah Türkiye yüzyılı hedefimize doğru koşar adım ilerleyeceğiz. Bunun için sadece daha fazla çalışmaya, kendimize ve devletimize daha fazla güvenmeye, hedeflerimizi daha sıkı kovalamaya ihtiyacımız var. Gerisi Allah'ın izniyle gelecektir. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyor. Allah utandırmasın diyorum. on altıncı Büyükelçiler Konferansı'nın bir kez daha bakanlığımızla birlikte ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Her birinizi tekrar saygıyla selamlıyor. Görev yerlerinize dönerken sizlere hayırlı yolculuklar temenni ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitapları için Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz.
Ağrı'da ilkokul öğrencileri, tutum, yatırım ve Türk Malları Haftası dolayısıyla ülkenin farklı bölgelerine ait yöresel lezzetlerini sergiledi. Bu kapsamda öğrenciler okul bahçesine getirilen iki TOGG aracını dikkatli şekilde inceledi, fotoğraf çekildi. Ardından öğrenciler, öğretmenler ve veliler tarafından yapılan ülkenin farklı bölgelerine ait yemek, tatlı çeşitleriyle yöresel ürünler standlarda sergilendi. Kentte üretilen coğrafi işaretli geven balı, kete, köy helvası gibi çeşitli ürünler de beğeniye sunuldu. Ali Mustafa Koç ve eşi Neslihan Gül Koç, Ağrı Cumhuriyet Başsavcısı Adem Çalış, Vali Yardımcısı Tarık Buğra Seyhan, İl Milli Eğitim Müdürü Hasan Kökrek, AK Parti İl Başkanı İlhami Yıldız, İl Protokolü standları gezdi. Vali Koç'a Türk bayrağı hediye eden öğrenciler, yaptıkları ürünleri anlattı. Öğrencilerle sohbet edip yakından ilgilenen Vali Koç, etkinliğin çok güzel olduğunu belirterek, emeği geçenlere teşekkür etti.
Karadeniz'de yapılıyor mu?
Türkiye İş Bankası, Orman Genel Müdürlüğü ve Tema Vakfı İşbirliği ile yeniden başlatılan seksen bir ilde seksen bir Orman Projesi kapsamında Kahramanmaraş'ta otuz bin fidan dikildi.
İkimiz birlikte atarken çekiyoruz değil mi?
Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Kırsal Mahsutuşağı Mahallesi'nde düzenlenen törende konuşan İş Bankası Gaziantep Bölge Satış Müdürü Feramuz Köroğlu, ülkenin dört bir yanında dikilen fidanların zamanla büyüyerek orman varlığının artmasına katkı sunduğunu belirtti. Kahramanmaraş Orman Bölge Müdürü Yusuf Karartı da, Orman Bölge Müdürlüğü'nce iki bin yirmi dörtten bu yana yedi yüz kırk üç hektar alanın ağaçlandırıldığını bildirdi. Karartı, iki bin yirmi beş yılı ve takip eden dikim sezonunda ise bin altı yüz on üç hektar alanda iki milyon iki yüz elli bin fidan dikiminin gerçekleştirileceğini kaydetti.
Konuşmaların ardından on sekiz hektarlık alanda otuz bin fidan toprakla buluşturuldu. Törene, Dulkadiroğlu Kaymakamı Hicabi Aytemür, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alptekin Yasım, AK Parti İl Başkanı Muhammed Burak Gül, Tema Vakfı Kahramanmaraş İl Temsilcisi Abdurrahman Akbolat ile öğrenciler katıldı. Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde kaybolduktan iki gün sonra, vücudunun bir bölümü toprağa gömülü halde bulunan Suriye uyruklu on yaşındaki Amir El Ceddû'nun hastanedeki tedavisi devam ediyor. Baba Muhammed Ceddû, gazetecilere, oğlunun durumunun her geçen gün daha iyiye gittiğini söyledi. Kendilerine yardımcı olan herkese teşekkür eden Ceddû, Türkiye'ye ve güvenlik güçlerine bize yardımcı oldukları için teşekkür ediyorum. Doktorlar, Amir'in sağlığının iyiye gittiğini söylüyor. İnşallah birkaç güne taburcu olmasını bekliyoruz. Adaletin yerini bulmasını, bu olayda suçu olanın cezasını çekmesini istiyorum, diye konuştu. Amir El Ceddû da ağrılarının azalmaya başladığını ve kendini daha iyi hissettiğini belirtti. Kendisi için yapılanlara teşekkür eden Ceddû, en büyük hayalinin Portekizli ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo ile tanışabilmek olduğunu kaydetti. Aksaray'ın Eskil ilçesinde tırla otomobilin çarpışması sonucu dört kişi yaralandı. Muhammed Sanlav idaresindeki altmış sekiz A D sıfır yetmiş dört plakalı tır, ilçeye bağlı Eşmekaya beldesi girişinde Ebubekir Kaya yönetimindeki altmış sekiz B A sekiz yüz elli yedi plakalı otomobille çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada, sürücü Kaya ile otomobildeki Şeyma Ekici, Ufuk Bilgi ve Fahri İnce yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Öte yandan yaralıların hakem olduğu ve Eskil ilçesinde okul sporları salon futbolu müsabakasını yönetip kent merkezine dönerken kazanın meydana geldiği öğrenildi. Samsun'un Alaçam ilçesindeki Kızlan Yaylası'nda etkili olan kar yağışı, yüksek kesimleri beyaza bürüdü. Bölgede sabah saatlerinden itibaren etkili olan kar yağışıyla dağın yüksek kesimleri beyaz örtüyle kaplandı. İlçenin yirmi beş kilometre uzağındaki bin üç yüz yirmi metre rakımdaki Kızlan Mahallesi'nde kar kalınlığı on santimetreye ulaştı. Kızlan Mahallesi ve çevresinde hava sıcaklığı sıfırın altında bir dereceye kadar düştü.
Gazze'de İsrail saldırılarında hasar gören binanın çökmesi sonucu bir kişi öldü. İsrail'in Gazze şeridinde iki yıl süren soykırımı sırasında hasar gören bir binanın şiddetli fırtına nedeniyle çökmesi sonucu bir Filistinli hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. Gazze'deki Sivil Savunma Genel Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada, batıdaki Eşşati mülteci kampında yer alan El-Husari ailesine ait bir evin kısmen çökmesi sonucu, bir Filistinlinin yaşamını yitirdiği dört yaralının binadan kurtarılarak hastaneye nakledildiği belirtildi. Sivil savunma ekiplerinin çöken evin enkazında arama kurtarma çalışmalarını sürdürdüğü kaydedildi.